Bir Yastıkta Bir Ömür programıyla birlikteyiz. Evlilikte güzel geçim nasıl olur? Ne yapmamız lazım ki geçim ehli olalım? Eşimizle problemlerimizi asgariye indirelim. Çünkü problem olmaz diye bir şey yok. Mutlaka insanlar problem yaşayabilir. Arasında herhangi bir olumsuzluk olabilir. Olmaması zaten normal bir durum değildir. Eğer e, yoksa, olmuyorsa eşler mutlaka bir kendilerini check-up etmeli. Bu mesele üzerinde durmalı. Çünkü problemler bastırılıyor demektir. Konuşulmuyorsa, problemler masaya yatırılmıyorsa, problemler demek ki daha sonra ortaya çıkmak üzere ve daha büyük problemlerle, daha büyük sorunların ortaya çıkmasına zemin hazırlıyoruz demektir. Bu noktada problemler küçükken onu halletme, çözme, hal yoluna gitme. Eğer çözülemiyorsa, o anda eşler eşimizle çözemiyorsak mutlaka büyük bir aile büyüğümüzden destek almamız. Oradan alacağımız destekler eğer bize yine problemi yaşatmaya devam edecekse bu sefer de mutlaka işin uzmanlarından, psikologlardan, aile terapistlerinden yardım almalı ve meselelerimizi çözmeliyiz. Nasıl geçim ehli olacağız? Bunlar üzerinde birkaç madde duracağız. Birincisi, bir insan evlendiği zaman iki insan bir insan haline geliyor. Bir aile birlikteliği, benden daha ziyade biz duygusu hakim oluyor, olması gerekiyor. Evlenen iki çift bir vahidin iki yüzü gibi olur. Bir elmanın iki yarısı gibi olur diğer bir ifadeyle. Zamanla hanımdan, bazen beyden getirmiş olduğu güzellikler birleşir. O birliktelikte aile kültürü meydana gelir. Biz kültürü oluşur. Erkeğin ve kadının farklı anlayışları, farklı fıtratları var. Bunlar da belki bir noktada törpülenmesi, hafif hafif böyle törpülenmesi, karşılıklı anlayış biz duygusunu meydana getirmiş olur ve buna bağlı olarak da biz duygusunu kazanan hanımefendi ve beyefendiler başlarına gelebilecek, çünkü dünya her zaman düz olmaz. Hep önümüzde böyle otoban olmaz. Zaman zaman hayat inişli çıkışlıdır. Problemler olabilir. Acılı tatlı günler olabilir. Acı günlerde mutlaka eşler birbirine desteklemeli. Mesela birisinin annesi babası vefat etmiş olabilir, yakını vefat edebilir. Başka bir problem yaşanabilir. Hayat imtihan dünyası. Bu imtihan dünyasında biz eşimize ne yapacağız? Gereken fedakarlığı yapıp onun acılarını mutlaka paylaşmalı ve ailede birliği, beraberliği sağlamak gerekiyor. Bugün çünkü hanımefendinin bir yakınına bir şey olur, yarın beyefendinin yakınına bir şey olur. Hiç fark etmez. Biz bencil olmayacağız tabi bu noktada. Acılarımıza, acılı durumlarımıza, üzüntülü durumlarımıza birlikte göğüs germemiz gerekiyor. İkinci bir husus değerli dinleyicilerim. Aile içerisinde tabi seyahatleri var. Sıla-i Rahim dediğimiz Olur, tatiller olur, hafta sonu piknikleri olabilir, komşu gezmeleri olur, akrabaları ziyareti olur. Bunları yaparken dengeli bir şekilde yapmak, aile ziyaretlerini dengeli bir şekilde yapabilmek, hem eşimizin memleketine, farklı memleketlerden evlenen insanlar vardır. Bu insanlar farklılıkları mutlaka gözetmeleri gerekiyor. Burada dengeyi korumak, kollamak ve bencil olmamak gerekiyor. Bir diğer husus, eşler öyle hareket etmeli ki yarın vicdanen rahatsız olacağı, üzüntü duyacağı bir tavırdan, bir davranıştan mutlaka uzak bulunması gerekiyor. Öfke, öfke şeytandandır. Öfkelenebilir insanlar. Öfkelendin, yaktın, yıktın ve insanların birbirine diyalog kuracağı köprüleri yıktın. Bu bizim eşimiz. Aynı yastığa baş koyduğumuz hayat arkadaşımız. Bu arkadaşımızı, hayat arkadaşımızı, dünya ve ahirette beraber olacağımız insanı eğer burada hakiki manada üzersek, bu eşler ikisi için de geçer. Burada herhangi bir kişiye bir iltimas geçme, bir torpil geçme pozisyonunda değiliz. Her birerimizin hatası kusuru olabilir. Erkeğin de olur, hanımefendinin de olur. Bu noktada vicdanımızı rahatsız edecek, daha sonra aklımıza geldiğinde yüzümüz kızaracak, eşimizin yüzüne bakarken o geçmişte yapmış olduğumuz hatanın, eziyetin daha sonra bize mutlaka bunun yansımaları olacaktır. İnsan imtihanlarla doldur dedik. Başına bir kaza bela gelebilir, Allah korusun, Rabbim muhafaza eylesin. Felç geçirebilir, uzun süre hasta yatabilir. Kimin ne olacağı belli değil. Bu noktada ben çok sağlıklıyım, malım mülküm var, makamım var, şöyleyim, böyleyim, hanım bana muhtaçtır, İstediğim gibi hareket edebilirim, istediğim gibi yönlendirebilirim, sen bana mahkumsun gibi duygu ve düşünceye girmek Allah muhafaza bizim büyük bir kaybımıza, büyük bir hasarete sebebiyet verebilir. Bu noktada mutlaka eşler karşılıklı, çok anlayışlı hareket etmeli. İyi günde, kötü günde. Mutlaka bir ve beraber olmanın yollarını araştırmamız lazım. Bir diğer husus, eşler zaman zaman balım gülüm olmaz. Zaman zaman da çevrenin etkisi, iş ortamı, hayat şartları vesaire kızgın olabilir. Psikolojik olarak gergin pozisyonda olabilir. Böyle durumlarda ateşin üzerine körükle gitme gibi bir durumu yapmamamız gerekiyor. Kızgın olduğumuz anlarda asla tartışmamak lazım. Tartıştığımız an köprüleri yıkma pozisyonunda oluruz. Rabbim muhafaza eylesin. Bir diğer dikkat edeceğimiz hususlardan birisi de insanlar bekarken farklı hayat tarzları olabilir. Hürriyeti belki çok geniş olabilir. Belirli bir saatte eve girer. Saati yoktur. Kendine göre takılır. Fakat bir insan evlendiği zaman artık orada bir onu bekleyen bir göz var. Bir, bir çift göz var. Mutlaka o eşimizi gözünü yollarda bırakmamamız lazım. Onu suizana sevk edecek hareketlerden uzak bulunmamız gerekiyor. Yani bekarken yapmış olduğumuz o rahatlık, o hürriyet, arkadaşlarımıza uğrarız, uzun uzun kalırız, konuşuruz, gece belirli saatte geliriz, gelmeyiz vesaire. Fakat evli bir insan artık ne yapacak? Hanımını veya beyini iş karşılıklı durumlarını gözeterek hareket etmesi gerekiyor. Buna bağlı olarak birbirimizi değiştirmeye kalkmamak gerekiyor. İnsan hayat arkadaşını, işte benim kendi kalıbımı alırım, ben nasıl istiyorsam onu öyle yetiştireceğim, o öyle olacak, benim eşim benim gibi olmalı gibi bir tavra girmemek gerekiyor. Çünkü insanların fıtratı farklı farklıdır. İnsan evlendiği hayat arkadaşı kendi fıtratına uymayabilir, eksikler olabilir. Asgari müştereklerle zaten birleşmişlerdir. Nişanlılık dönemidir, tanıma döneminde mutlaka artı eksilerini genel hatlarıyla görmüşlerdir. Fakat özele indiğinde, hayatı bir ve beraber paylaştığı zaman insan, paylaşmaya başladığında gerçek yüzünü o zaman tabii ortaya koyacak. Hatta ben bunun ilk beş senede ortaya konduğunu düşünüyorum. İlk hemen aylarda çok da belli olmayabilir. Fakat ana ölçüler dediğimiz Kur'an ve sünnet ölçüler, bir insan o ölçüleri terk etmedikten sonra Allah'ın izniyle, haram bir yola tevessül etmedikten sonra evlilik birlikteliğini yıkmak, bu eşimle anlaşamıyorum, ben beklentim şöyleydi ama böyle çıktı gibi düşünmek, doyumsuz olmak, fikir noktasında, geçim noktasında doyumsuz olan insanların hiçbir zaman mutlu olmayacağını buradan ifade etmek istiyorum. Elimizdeki imkanlar, arkadaşımızın güzel yanlarını biz esas alarak, onları ön plana çıkararak eksiklerini telafi etme adına mutlaka tabii ki eşler birbirinin eksiklerini telafi etme adına gayret edecekler. Telafi etme adına belki orada birbirimizi eğiteceğiz. İnsan devamlı eğitime, devamlı öğrenmeye muhtaçtır. Çünkü sevgili Peygamberimiz beşikten mezara kadar ilim öğrenin diyor. Tecrübe, tecrübelerden mutlaka istifade etmemiz lazım. Akıllı bir insan tecrübelerden istifade eder. Bir ve beraber olan evli çiftler, bu yeni evlenen olabilir, yirmi sene, otuz sene olmuş olabilir evliliği. Aile birlikteliğini sağlam hale getirebilmek için mutlaka gelecekle ilgili planların olması lazım. Bu planlar helal dairede olacak. Helal dairede birbirini helal daireye teşvik eder mahiyette olması gerekiyor. Yoksa ailenin kaldıramayacağı, maddi olarak ki maddi manevi kaldıramayacağı şeylerle birbirlerini eğer yönlendirirlerse Allah muhafaza harama girme gibi bir tehlikeyle karşı karşıya kalabilirler. Aile huzurunu zaman zaman vurguluyoruz. En önemli yollarından birisi de aile sırlarını faş etmemek, ifşa etmemek, başkalarına anlatmamak önemlidir. Çünkü sır var, şahsı ilgilendirdiği gibi sır var, aileyi ilgilendirir, sır var, bir toplumu ilgilendirir. Aile sırlarımızın mutlaka aile içerisinde kalması gerekiyor. Eğer sırlarımız dışarıya aktarılırsa ailenin gölgeye düşmüş olur kutsallığına. Yine zaman zaman eşler çalışıyor, hanımefendi, beyefendiler çalışıyor. Bu çalışırken iş yerimizde olabilir. Olumsuz bir şeyle karşılaşmışızdır trafikte, yolda vesairede. İnsanlar her zaman böyle sevinçli, neşe içerisinde olmayabilir. O yorgunluk var, günün yorgunluğu var. Eşler mutlaka birbirini terapi etmeli bu noktada. Terapiyi başka yerde aramamak gerekiyor. Üzgünse eşimiz mutlaka onu teselli etme, onun dinleme. Psikologların da yapmış olduğu şey genelde sıkıntılı olan insanların durumunu dinlerler. Bizi dinleyecek insanlara ihtiyaç var. Biz birbirimizin psikoloğu olmalıyız. Hanım ve bey birbirinin psikoloğu olacak. Zaman zaman evliliklerde yıllar geçmeye başlayınca evliliğin garanti olduğunu, artık birbirlerine ayrılmaların imkanı olmadığını düşünen eşler zaman zaman alakayı birbirlerine iltifatı kesebilirler. Bizim en çok iltifat edeceğimiz insan bana göre kendi eşimizdir. Çünkü bütün sıkıntılarımızda, bütün sevinçlerimizde biz birbirimizi paylaşıyoruz. Birbirimizin en mahrem yönlerini biliyoruz. Ondan dolayı Allah birbirimize ısınmamız için ayetin ifadesi eşler yaratmış. Böyle durumlarda mutlaka sevinçli olsun, üzüntülü olsun alaka, ilgi, iltifat mutlaka gerekiyor. Bir diğer husus da buna bağlı olarak ki ilgi alaka gösterdik. Bunu böyle dille gösterip de uygulamada yapmamak doğru bir davranış değil. Beden dilimizde de gösteririz, davranışlarımızda gösteririz ve eşimizin gönlünü alırız. Eşimizin gönlünü almak, ailede huzuru sağlamak, o eşlerin Allah'ın izniyle cennette de beraber olmaları, eğer dinini yaşıyorsa, Allah'ın emir ve yasaklarına riayet ediyorsa, dinimizin de emir olduğuna göre eşlerin birbirini sevmesi, birbirine iltifat etmesi, sıkıntılı anlarda, sevinçli anlarda birbirine paylaşması dinimizin emri olduğuna göre bunları yapanlar ayrıca ibadet sevabı kazanacağını unutmamak gerekiyor. Çalışan eşler ev hayatı içerisinde kısım sorumlulukları gerekiyor. Karşılıklı hanımefendi çalışıyorsa mutlaka beyefendinin de eşine yardım etmesi, onun ev işlerinde de zaman zaman birbirlerine destek olmaları gerekiyor. Küçük bir yardım bile eşimizin gönlünü almaya yeter. Hatta benim şöyle bir tezim var. Küçük iltifatlar, küçük sözler, küçük yardımlar bile insanların gönlünü kazanmaya yeter de artar bile. Küçük bir şey yoktur. Her şey küçük gibi gözükür ama neticesi itibariyle büyüktür. Mesela kelime-i şehadeti söylersiniz. Çok kolaydır. Hemen iki, üç, beş saniyede söylersiniz. Fakat bunun iz düşümü, ahiretteki iz düşümü çok büyüktür. Kelime-i şehadet, kelime-i tevhidi söylersiniz, iz düşümü çok büyüktür. Güzel bir söz söylersiniz, insanın kalbini kazanırsınız, iz düşümü çok büyüktür. Bu noktada ilk yardımcı olacağımız, iltifat edeceğimiz, gönlünü alacağımız eşimiz olacak. Eşimizi mutlaka dinlemek, can kulağıyla dinlemek. Dinliyor gibi yapıp onun problemlerine savsaklamamak. Çünkü insanlar fark ederler. Bir çocuk bile siz onu dinliyor gibi yapsanız, dinlemezseniz o çocuk onu fark eder. Ve sizden ilgi alakayı keser. Eşlerimiz aynı şekilde meselelerimizi, problemlerimizi veya sevinçli anlarımızda Biz eşimize değer verdiğimizi gösterirsek, dinleyerek onlara yardımcı olarak eşimiz de bize yardımcı olur. Birbirimizi motive etmiş oluruz. Mutlu bir hayat için motive etmiş oluruz. Evi cennet hayatına çevirmek bizim elimizde esasında. Fakat bunu zaman zaman yanlış davranışlarımızla da evi cehennem hayatına çeviren insanlar da olabiliyor. Bu noktada tüm kardeşlerimize, dinleyicilerimize hassas olmalarını, neticede eşimizin de bir insan olduğunu hatırdan çıkarmadan hareket etmemiz gerekiyor. Eşler birbirlerine zaman zaman çok beklenti haline girebiliyorlar. Bu da doğru bir davranış değil. Beklenti içerisinde olmayalım. Fakat biz bir beklenti içerisinde olmayacağız da eşimiz de bu noktada karşılıklı eşler anlayışlı hareket edecekler. Birbirlerine zaman zaman sürprizler yapacaklar. Hediyeler alacaklar icabında. Bu hediyeler küçük bir şey olabilir. Bu hediyelerimiz bizim karşılıklı sevginin yeşermesine, sevginin artmasına vesile olur. Mesela vermiş olduğumuz bir sözü yerine getirmek. Diyelim ki alınacak bir şey vardır. Onu mutlaka alabilmek veya bir şeye söz verirsek o sözümüzü yerine getirmek. Bu da aile huzuru, mutluluğu adına önemli bir ölçüdür, önemli bir vesiledir. Aile içerisinde üzüntülü ve sevinçli anlarımız olur. Sevinçli anlarımızı ve üzüntülü anlarımızı hiç fark etmez. Önce ailemizde paylaşmamız. Bu paylaşmış olduğumuz şeyi ailemiz eğer dışarıya paylaştıysak eğer oradan duyarsa güven olmadığını, güvende bir eksiklik olduğunu fark eder ve karşılıklı sevginin azalmasına sebebiyet verebilir. Mutlaka sevinçli olduğumuzu da beden dilimize de göstermemiz gerekiyor. Bu kadar dikkat ettik. Eşimizi mutlu etme adına hep ölçülere riayet ediyoruz. Hocam anlatıyorsunuz çok güzel fakat ben bunları yapıyorum yapıyorum. Yine de aramızda bir kavga çıkıyor, bir hırgür çıkıyor. Ne yapmamız lazım? Bu kavgaların da aile içerisindeki ufak tefek kavgaların anlayışım zaman zaman nazardan olabiliyor bu. Nazar değmesine olabiliyor. Zaman zaman da bu aile içerisindeki ufak tefek kavgalar dışarıdaki büyük problemleri aşmamıza en büyük vesiledir. Antrenmandır. Hatta psikologlar şunu söylüyorlar. Kardeşler arasında, çocuklar arasındaki o kavgalar, gürültüler, çekememeler vesaire zaman zaman olabiliyor. Bunları çok aşırı derecede abartmayın. Bu çünkü dışarıda çocuk kendini savunma mekanizmasını geliştirmiş oluyor. Yani evde antrenman yapıyor. Kardeşiyle belki kavga yaparak, şu vesaire yaparak. Bunu söylerken tırnak içerisinde tasvip ediyoruz bunu manasına söylemiyorum. Psikologların böyle bir görüş olduğunu ifade ediyorum. Karı koca arasında da böyle ufak tefek tatsızlıklar diyelim biz ona. Fiiliyata varmamak üzere, şiddete varmamak üzere diyelim. Mutlaka eşler arasında ağız dalaşı vesaire olabilir. Böyle durumlarda akabinde mutlaka birbirimize sürpriz yapma. Eşler arasında birbirine sürpriz yapma pozisyonda olalım. Mesela diyelim ki hanımefendi eşini sevmiş olduğu bir yemeği yapsa mesela en, en çok sevdiği. Ona bir sürpriz hazırlasa veya eşi dışarıdan gelirken bir hediyeyle Eşini sevdiği bir hediyeyle gelmiş olsa, eşini bir yemeğe götürse, bir yere yemeğe götürse, bir sevdiği bir arkadaşına götürse vesaire gibi böyle e, mutlaka sürprizler yapma aile huzurunu daha da pekiştirir. O ufak bir kırgınlıktan sonra olan şey sanki sevgiyi yeniden inşa etmiş gibi bir durumla karşı karşıya kalınır. Kindar olmamak gerekiyor ev içerisinde günlerce. Maalesef bunları duyuyoruz. Üç günlük dünyada neyi paylaşamıyoruz? İnsanlar birbirini zorlayarak fıtratını değiştirme pozisyonuna girmemesi lazım. Zaman zaman duyuyorum. Ben bu hanımefendiyle anlaşamıyorum veya beyle anlaşamıyorum. Bu benim ihtiyaçlarıma cevap vermiyor. Nedir ihtiyaçları? Diyelim ki aşırı otoriter insan isteyebiliyor. Bazı hanımlarda böyle bir şey olabiliyor. Adam çok mülayemetli oluyor. Bu bile suç olabiliyor zaman zaman. Çok mülayemetli bir adam. Böyle olmaz. Erkek dediğin şöyle sözü sazı geçecek, masaya elini vuracak değil. Onun o nezaketi diyelim, o mülayemetini anlayamıyorsan eğer mutlaka bunu bir araştır. İnsanlar en çok aradığı şey budur. Eşinin mülayemetli olması, eşin hanımına yardımcı olması vesaire falan. Çok insan bunu arar. Fakat maalesef zaman zaman bu bile problem mevzusu olabiliyor. Rabbim bizleri istikametten ayırmasın. Eşler birbirlerine hitap ederken nezaket içerisinde güzel cümlelerle mutlaka hitap etmeli. Onların en sevdiği isimlerle hitap etmeli, sıfatlarla hitap etmeli. Eve geldiklerinde ki zaman zaman vurguluyoruz. Günün nasıl geçtiğini mutlaka sormalı, konuşmalı, onu konuşturmalı. Aile içerisinde mutluluğu sağlama adına kitaplar okuma, kişinin kendisini geliştirmesi en önemli hususlardan birisidir. Devamlı televizyon bağımlılığı olan, televizyondan başını kaldırmayan, dizileri takip eden devamlı bir eşin ayrımı yapmadan söylüyorum. Eşiyle mutlu olması, eşiyle ilgilenmesi mümkün değil. Televizyonla ilgilendiği zaman bir bakıyorsunuz ki eşiyle maalesef ilgiyi kesmiş oluyor. Aile ilişkileri mülayemetle sağlanmalı, yumuşak hareketlerle sağlanmalı. Şiddet, hiddet asla problemlerin çözülmesine vesile olmaz. Aileler zaman zaman eş olduklarından dolayı iki aile, artık bir ailenin, bir erkeğin diyelim, iki tane ailesi var demek. Kayınpeder, kayınvalidesi ve anne babası ve hanımının tarafının akrabaları, kendi akrabaları. Bu akrabaları, bu anne babaları ayırmadan mutlaka onları da ziyaret etmek, onların gönüllerini almak ve onları suçlamamak mümkün mertebe. Bunlara dikkat ettikten sonra büyüklerimizin olabilir, onların da hataları, kusurları olabilir. Beşeriz, insanız biz. İnsanların zaafları olabilir. Burada da işi dengeli götürmek, aile mutluluğu, aile hayatı esastır. Mutlaka o esaslara uymak, aile kurumunu yıkmayacak şekilde anne babamıza evet bir şeye hayır diyeceksek, gönüllerini kırmadan hayır diyelim. Haram olan bir şeyin yapılması. Anne babalar bunu yaptırmaya çalışabilir. Ailenin bu noktada hassasiyetlerini bozmaya çalışabilir. Nezaket çerçevesinde mutlaka onlara da hayır diyebilmeli. Kur'an ve sünnete ters bir durumsa orada anne babanın da söylediği şeyi yapmak zorunluluğu yoktur. Bu noktada mutlaka hayır demeyi bilmeliyiz. Mutlu bir hayat sürebilmek için elimizdeki imkanlarla Yetinmeye çalışmak. Diğer insanların şu kadar geliri var, bizim niye bu kadar gelirimiz yok? Neden biz benim dar imkanlarla hayat sürdürüyoruz gibi bir davranışa girmesi, kanaatkar olmamak. Evet, çalıştıktan sonra tabii bunu buna tevekkül de diyoruz. Elimizde olanla yetinebilmek, mutlu olabilmek çok önemli. Çok para kazanıp mutlu olamayan çok etrafımızda insan tanıdım. Sizlerin de mutlaka etrafınızda böyle insanlar vardır. Netice itibariyle hatalarımızı, kusurlarımızı kabul edeceğiz. Her birerimiz beşeriz. Hatalarımızı, kusurlarımızı telafi etme adına mutlaka birbirimizin hayrahı olmak durumundayız, olmak zorundayız. Rabbim hatasını, kusurunu anlayan, ısrar etmeyen kullardan olmamızı, mutlu ve huzurlu bir aile hayatı sürdürebilmemizi Cenab-ı Hak nasip etsin bütün dinleyicilerimize, bütün dostlarımıza, arkadaşlarımıza, sevdiklerimize. Aile huzuru, mutluluğunu sağlayacak argümanlara ciddi manada sarılmamızı, aile huzurunu bozacak davranışları terk etmemizi Rabbim nasip eylesin.